Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video. Hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün iki tane Sonic var. Adres ver falan diyorlar arkadaşlar. Ne oluyor burada? Niye kavgaya başladınız hemen? Durun. Kopyacı seyrediyor. Niye kopyacı? Niye? Arkadaşı senden kopya mı çekti yoksa? Ne oldu? Arkadaşlar kavga var burada. İki Sonic bir araya gelirse böyle olur işte. En iyisi benim diyor. <gasps> Aa, kavga var. En sevdiğimden. Kavga edin arkadaşlar. Ben e, pardon pardon ya, örnek olmam lazım şimdi. Kavga biliyorsunuz ki kötü bir şey değil mi chat? Gerçekten kavga çok kötü bir şey. Kavga etmeyelim lütfen. Hayır benim diyor. Bakalım ya bu yarışmada kim şanslıysa taklitler aslını yaşatır.
Yaşat beni diyor.
Kopyacı diyor. Altta kalma bu lafı. Çabuk bu lafın cevabını ver. Oha, gerçekten iyi laf yani arkadaşlar. Bu arada hiçbir zaman eskimeyecek bir laf. Süper bir laf. Hemen hemen bir şey söylemelisin. Ne diyor? Gerçek benim diyor. Bir şey söyleyeceğim de şimdi sen Sonic misin? Bir dakika. Hem suratın uzaylı, saçların Sonic. Bunu neye benzemiş? Kopyacı yazıyor. Şu anda seni göremiyorum mu falan diyor. Bir şey diyor. Niye göremiyorsun ki onu? Ama burada... Aa, serverda bir sıkıntı mı var arkadaşlar? Zirvedeyim. Arkadaşlar acaba sürekli diyordunuz abla neden hep kızlar oluyor bu oyunlarda? Niye hep kızlar katılıyor? Erkekler bizden niye yokuz diyordunuz sürekli arkadaşlar. İşte bak, erkekler olunca kavga var. Senin zirven benim zeminim. Oha! <laughs> Oha! Arkadaşlar bu çok iyi oldu ya. İki Sonic kavgası mı çeksek acaba bu içeriği değiştirip şu anda? İki Sonic kavgası çekelim. Bence daha güzel olur bence yani. Sizce? Ama bu isterseniz bu arkadaşları başka bir videoda kapıştırabilirim arkadaşlar. İki Sonic bir araya gelmemeliydik diye şarkı söylerler beraber. Tamam, şimdi sakin olalım. Peki bugün ne yapacaklar biliyor musunuz? Gelin gelin buraya. Hanginiz zirvedeymiş? Hanginiz daha zirvede şanslıymış daha doğrusu onu göreceğiz. Bugün TOYBOX açacağız arkadaşlar. Ve Toybox'ta en ama en güzel oyuncakları çıkaran kazanacak. Peki en güzel oyuncaklar derken biliyorsunuz ki bu Toybox çılgınlığında arkadaşlar en güzel oyuncaklar ses kaydı cihazı ve hesap makinesi diye söyleniyor. İkisinden birisi şanslarına çıkarsa arkadaşlar o Robux kazanacak. Ve arkadaşlar bundan önce de ben sürekli Toybox açıyordum. Hemen o videoda şöyle görelim.
Üf, işte gördüğünüz gibi bunlar kutuları arkadaşlar. Bunlar da çıkan oyuncaklar. Şöyle bakın. Bunlar da sakızları. Hiçbir tane çıkmadı ya. Gerçekten hiçbir tane şey çıkmadı, ses kaydı. Ama olsun, mutlu olduklarım var. Uzaylı falan çıktı.
Gördüğünüz gibi yaklaşık otuz tane Toybox açtım. Bir tane hesap makinesi ya da ses kayıt cihazı çıkmadı arkadaşlar. Ben çok şanssızım.
Ama Sonic'ler belki benden daha şanslıdır. Bilmiyorum. Bakalım hanginiz kazanacaksınız sizce? Hadi bakalım. Ben diyor. Sen tabii ki de ben demek istedin herhalde. Cahide ben diyor. <laughs> İsmin Cahide mi senin? Cahide mi yoksa ismin? Hayır diyor. İsmin ne peki senin? Ne oldu? Hashtag hashtag çıktı. Ay çocuklar sakin olun lütfen. Bakın sakin olun. Otomatik tabii ki de ben diyor. Otomatikten öyle olmuş. Tabii ki de ben diyor. Evet arkadaşlar. Buradaki arkadaşımızın ismi Cafer. Diğeri de Tunahan arkadaşlar. Bakalım Tunahan mı kazanacak yoksa Cafer mi kazanacak? Bana bir dakika. Bunu gerçekten içinizden geldiği gibi söyleyin. İlk başta bir tane rengi ayırdım. Çünkü bunda bir tane var. Herkesin üçer hakkı var arkadaşlar bu arada. Üç o açtıracak, üç o açtıracak. Hangisinden çıkarsa. Şu anda bana ilk söyleyen, yani ilk yazan hemen onu kapar. Sarı, yeşil ya da kırmızıdan birini seçin. İlk yazan değil, kırmızı yazan kimse o kazandı. Kırmızı yazdı, Cafer kazandı arkadaşlar. Cafer kırmızı rengi istedi. Kırmızı işte burada. Kırmızı toy box. Pardon, yanlış mı gösteriyorum? Hayır, doğru gösteriyorum. Kırmızı toy box'umuz burada. O zaman böyle bir gerilim müziğiyle açıyoruz Cafer. Ayrılın. Gelin yanıma. Evet, şimdi kırmızı toy box'u açıyoruz. Bakalım Cafer gerçekten şanslı mı? Ben de çok heyecanlandım bu arada arkadaşlar. Hemen bakalım. Her zamanki gibi klasik sakızımız çıktı. Ve Cafer biliyor musun? Kırmızının içinde kırmızı çıktı. Acaba bu evrenden bir işaret olabilir mi arkadaşlar? Hemen şunu atalım. Açıyorum. Hazır mısınız? Acun Ilıcalı gibiyim yemin ederim. Hazır mısınız? Evet diyor, zıplıyor. O da o takla attı, o zıplıyor diye. Çıkarıyorum. Ay bu ne? Çıkarıyorum. Bu ne ya? Arkadaşlar puzzle çıktı. Bakın aynı ama size benziyor. Bir dakika. Bakın. Aynı onlara benzemiyor mu arkadaşlar? Puzzle çıktı. Maalesef ki puzzle çıktı. Şöyle bakabilirsiniz. Arkadaşlar Sonic puzzle'ı çıktı hem de. Bu evrenden gerçekten size bir işaret olabilir. Tamam o zaman. Şimdi ha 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 diyor. Gülme Tunahan. Lütfen arkadaşı. Gülme komşu gelir başla diye bir şey var biliyorsun değil mi? Şimdi bunları şöyle atalım. Şimdi sarı veya yeşil seçeceksin Tunahan. Sarı veya yeşil. Bak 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 seçişe bak. <laughs> Öyle mi seçiyorsun? Sarı veya yeşil. Hadi ne yapıyorsun? Aa, yükleme yapıyor herhalde. Zarı diyor. Zarı diye bir renk yok. Sarı diyor. Evet arkadaşlar sarı diyor. Şimdi burada üç tane sarı var ya. Bakın arkadaşlar burada üç tane sarı var. O zaman ben gözümü kapatıyorum. Bir tane sarı çekiyorum. Çektim. Bakalım bundan ne çıkacak? İkinciyi açıyoruz şu anda arkadaşlar. Bundan ne çıkacak? Hızlı açacağım biraz ya. Burayı hızlandırıyorum.
Evet, açıyorum. Hesap makinesi benim diyor. Evet arkadaşlar, şimdi Tunahan'ın sana sakız vereceğim diyor. Dur bakalım ne çıkacak, sakız mı yoksa bir hesap makinesi mi, ses kayıt cihazı mı var burada diyecektim ki bir su tabancası çıktı sadece. Bakın arkadaşlar, su tabancası. Hatta çıkaralım. Su tabancası. Gerçekten benim diğer açtığımda bir sürü su tabancası çıkmıştı ya. Nerede su tabancası var? Bize gelmiş. Şimdi sıra Cafer'de. Cafer hadi bakalım. Yeşil mi sarı mı? Yeşil mi sarı mı? Yeşil mi sarı? Yeşil dedi. Vallahi elinde de yeşil vardı. O arada yeşil vardı. Hadi bakalım. İnşallah Cafer bu kez sana çıkar ya. Ay niye Cafer'e çıksın? İkisi de çıksın istiyorum yani ama öyle bir şans yok. Bir de oluyormuş. Nereden bilebilirim ki? Şimdi buna bakıyoruz arkadaşlar. Bakalım bunda ne çıkacakmış. Geliyor. Ağır bir şey mi? Göremedim daha açtığım halde. Ya bir oyun arkadaşlar. Bu da çıkmadı. Ha ha diyor, gülüyor. Çıkmadı arkadaşlar ya. Hep normal çıkıyor. Neyse valla ben de sinirlenmeye başladım. Şu anda Tunahan seçecek. Gülme Tunahan, gülme. Bak sen güldükçe sana da çıkmıyor. Anlatamıyor muyum ablacığım? Tunahan sarı mı yeşil mi? Hadi bakalım. Sarı diyor. Hiç ben sormadan sarı dedi. Tamam, elime gelen sarıyı açıyorum arkadaşlar. Hemen açıyoruz. Bakalım.
Bakalım.
Çıkacak mı? Yoksa çıkmayacak mı? Seni de göreceğiz şimdi diyor.
Seni de göreceğiz şimdi.
Göreceğiz. Bakalım kendine güvendiği kadar var mıymış?
Bakalım kendine güvendiği kadar var mıymış?
Sarının içinde pembe çıktı.
Sarının içinde
Hemen şöyle bırakalım.
Hemen şöyle bırakalım.
Açıyorum. Açamıyorum. Tırnağım girmiyor. Açıyorum. Çıkıyor şimdi. Çıkmadı ya. Bu ne? Arkadaşlar böyle bir oyuncak yani. Labirent tarzında bir oyuncak çıktı. Bunda da çıkmadı. Gerçekten bu otuz beşinci falan toy box'um benim normalde ya. Nasıl ya? Birinde çıkmazdı. Birisi bir kutuydu zaten. Size öncekinde gösterdiğim zaten. Şu an elimde iki tane rengim kaldı. Daha doğrusu üç tane. Onu sonra açacağım. Sarı mı yeşil mi? Sarı diyor Cafer. Tamam, sarıyı aldık arkadaşlar. Hemen açıyoruz Cafer için bu sarıyı. Bakalım. Pembe çıktı. Sarının içinde pembe varmış arkadaşlar. Çok heyecanlı açması ama yani çıkmayınca biraz moral bozuluyor. Çok da açtık şu anda. Ama daha çıkmadı. Birinden birine çıksa da Robux kazansa diyeceğim. Bu ne? Evet, yeşil benim diyor. Bakalım. Bu ne?
Köpek çıktı arkadaşlar. Bakın sarı bir köpek maalesef ki çıkmadı. Bu kez de çıkmadı. Şimdi elimde iki renk kaldı arkadaşlar. Son şans. Sadece Tunahan'ın şansı kaldı. Çünkü Cafer üç tane açtırdı. Ve elimde yeşil ve pembe var arkadaşlar elimde. Bir dakika, bir dakika. Yeşil ve pembe bir araya gelince TikTok'ta diyorlardı ki periler burada saklanıyormuş. Acaba gerçek olduğu ortaya çıkacak mı? Herkes mağazalarda falan periler içinde yeşil ve pembenin yanında saklanıyor diyor. <gasps> Bu toy box'larda gerçekleşecek mi? Peki hangi renk söyledin? Pembe mi yeşil mi? Karar ver. Pembe yeşil diyor. Pembe yeşil karar ver. Yeşil mi? Emin misin? Evet yaz emin sen. Yeşil diyor. Evet arkadaşlar. Göreceğiz. Bu son iki kutu gerçekten bize perilerin varlığını ya da yokluğunu da kanıtlayacak. Çıkacak mı şimdi eminim diyor. Evet bakalım, ben de eminim şu anda. Bu toy box'ta ne çıkacak? <laughs> Bir tane sakız çıktı her zamanki gibi. Bakmayacağım ya. Bakmadan çıkaracağım arkadaşlar. Şurada siz görün. Bakmayacağım. Bu ne? Ya yine labirentli oyuncak çıktı arkadaşlar. Bakın. Çıkmadı. Koşturuyor şu anda ve hakları bitti. Maalesef kimse çıkaramadı arkadaşlar. İkisi de çıkaramadı. Hayır diye geziyorlar. Olsun, önemli olan beraber olmak. Elimde son bir tane almıştım. Altı tanesi üçer üçer onların da, bir tanesi de benim de arkadaşlar. Bu da benim şansıma çıkacak olan. Bakalım ne çıkacak? Bilmiyorum yani. Bu periler gerçek mi? Benim şansıma bu çıkar mı bilmiyorum. Pembenin içinde kırmızı var bu arada. Hemen şu sakızımızı şöyle atalım. Reklamlar diyormuşum arkadaşlar. Düşünsenize. Açıyoruz şimdi. Ay, içinde bir şey sallanıyor ama ya. Duyuyorum sesini. Bir dakika, şöyle kontrol ediyorlar. Yandan bastırınca olabiliyormuş falan. Ya da mıknatısla yapanlar var. Hiçbirini denemedim ama bakalım, açıyorum şimdi. Bu ne ya? Merdiven değil mi bu? Ay nasıl çıkmayan bir şeymişsin sen ya. Evet arkadaşlar, şansımıza çıka çıka merdiven çıktı. Benim de şansım yokmuş. Allah kahretmesin. İkiniz de kazanamadınız zaten. Ama önemli olan beraber olmak. Gülüyor. Niye gülüyorsun? İkiniz de çıkarmadınız zaten. Neye gülüyorsun hala? <laughs> İki Sonic'in arasında kalmamalıydı. Şansımı siz de gittirmiş olabilirsiniz. Belli mi olur? Abla eğlenceliydi, yetti bize diyor. Aa çok güzel. Abla beraber olmak diyorlar sanırım önemli olan, değil mi? Evet yazın eğer öyleyse. Sanırım öyle diyorlar. Bence de öyle arkadaşlar. Beraber olmak güzeldi. Bence de öyleydi. Ve arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Yani gerçekten şu taktiklerini bir yorumda yazın ya. Bol bol yazın. Ben tekrar isterseniz açacağım. İsterseniz böyle bir otuz kırk tane bile açabilirim. Yani artık bir hesap makinesi çıkmalı ya. Çıkmalı diye düşünüyorum. Ya da gidip dışarıda marketlerden tek tek taktiklerimi denesem.
Mıknatıs taktiğini denemeyeceğim. Onda çok çıktığını söylemiyorlar. Ama daha çok çıkan taktikleri deneyelim. Bilmiyorum arkadaşlar. Beni bizi buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Biz çok eğlendik. Umarım sizler de çok ama çok eğlenmişsinizdir. Sizi seviyorum. Beyaz Oyun'dan hepinize koskocaman bay bay.